Teknolojinin merkezine hoş geldiniz. Ben Kaan Canarsoy. İnceleme köşemizde bugün Asus'un iki bin yirmi I F tasarım ödüllü hem kablolu hem kablosuz kullanılabilen bol R G B'li oyuncu mouse'u modeli R O G Chakram'a yakından bakacağız. Bir yere ayrılmayın. Bu arada arkadaşlar, incelemeye geçmeden önce eğer gaming ürünlerini kanalımıza daha çok incelememizi istiyorsanız yapmanız gereken şeyler çok basit. Eğer kanala abone değilseniz kanala abone oluyorsunuz. Hemen şimdi çıkıp videoyu beğeniyorsunuz ve bunun dışında da incelememi istediğiniz ürünleri yorumlar kısmından bana ulaştırıyorsunuz. Bu kadar. Hadi incelememize geçelim. Normalde ben kutu açılışında çok fazla vakit kaybetmek istemem ama R O G Chakram modelinde oldukça dolu bir kutu karşımıza çıkıyor. Bu yüzden ilk başta kutu açılışıyla başlıyoruz. Gördüğünüz gibi kendisi oldukça büyük ve güzel tasarıma sahip bir kutuda geliyor. Kutuyu açar açmaz karşımıza mouse'un kendisi çıkıyor. R O G Chakram modelinin yüz altmış dolarlık bir fiyat etiketi var ve Türkiye fiyatına da yakından bakacak olursak benim bulabildiğim en uygun fiyat bin yüz T L bandında arkadaşlar. Mouse'umuz kablosuz bir şekilde yüz yirmi bir nokta altı gram ağırlığına sahip. Bunun dışında yüz otuz iki nokta yedi milimetre uzunluğa, yetmiş altı nokta altı milimetre genişliğe ve kırk iki nokta sekiz milimetre yüksekliğe sahip. Gördüğünüz gibi mouse'umuz tasarım olarak oldukça mat ve sade bir tasarıma sahip. Bunun yanında da oldukça agresif duruyor diyebilirim. Özellikle R G B'ler ve kapakları açtığımızda karşımıza çıkan dongle kolay birleştirilip parçalanması benim ekstra hoşuma giden özelliklerden birisi oldu. Tam anlamıyla kutu içeriğine de bakacak olursak arkadaşlar, kutuyu açtığımızda karşımıza bir adet taşıma çantası, mouse'umuzun kendisi, bir nokta sekiz metre uzunluğunda Type C uca sahip örgü bir kablo, U S B dönüştürücü, üzerine kendi logomuzu basabileceğimiz boş bir plaka, cımbız ve ekstra iki adet Omron switch çıkıyor. Chakram modeline bakınca Logitech'in G beş yüz iki ve Razer'ın Basilisk Ultimate modeline benzerliklerini net bir şekilde görebiliyoruz. Mouse'u açtığımızda ise ilk olarak R G B'ler dikkat çekiyor. Gördüğüm en parlak R G B'lerden birine sahip olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Tekerlek ve ön kısımda bulunan ışıklandırmanın dışında mouse'un arka kısmındaki kapağın altında bulunan R G B logo özellikle karanlık ortamlarda mouse'a gizemli bir hava katıyor arkadaşlar. Kapağı kaldırdığımızda ise karşımıza üç boyutlu modellenebilen logo kapağı çıkıyor. Bu boş plakanın üzerine herhangi bir çizim yapıp kendi logomuzu oluşturabiliyoruz. Bence gayet güzel ve özelleştirilebilir bir detay olmuş. Ekstra hoşuma gitti diyebilirim. Sağ sol tuşlar ve kapak mouse'a mıknatıslı bir şekilde tutturulmuş arkadaşlar. Ve takıp çıkarması oldukça basit. Tuşları kaldırınca karşınıza Omron switchler çıkıyor. Switch değiştirme işlemi de gayet basit. Cımbızı alıyoruz ve eski switchlerimizi yerinden şu şekilde çıkarıyoruz. Kutumuzun içerisinden değiştirmek istediğimiz yeni switchlerimizi alıyoruz ve eski yerlerine monte ediyoruz. İşlem aslında bu kadar basit. Şu an sol tarafta gri switch, sağ tarafta ise üzerinde gelen mavi switch bulunuyor.
Arkadaşlar mouse tamamen plastik olmasına rağmen oldukça sağlam bir hissiyata sahip. Yani bunu böyle sıktığınızda, eğip bükmeye çalıştığınızda ne bir ses geliyor ne de bir esneme hissedebiliyorsunuz. Tüm bunların dışında mouse'un en çok dikkat çeken özelliklerinden birisi de joystick kısmı. Hem analog hem de dijital olarak kullanabildiğimiz bu joystick sayesinde sadece oyun amaçlı düşünmeyin bunu. Hem üç D modelleme, AutoCAD gibi uygulamalarda kullanabiliyoruz. Hem de uyumlu oyunlarda kontrolcü olarak bu joystick'i kullanabiliyoruz. Ve tabii ki tüm bunların dışında makro da atayabiliyoruz arkadaşlar. Mouse'un alt tarafını çevirecek olursak arkadaşlar burada da bir sürü seçenek karşımıza çıkıyor. Eşleştirme tuşu, üç kademeli Bluetooth, iki nokta dört gigahertz Wi-Fi ve mouse'u kapatma tuşu ve bunun haricinde D P I değiştirme tuşu bulunuyor. Ve evet, D P I değiştirme tuşunu maalesef alt kısma konumlandırmışlar. Çok kullanışlı olduğunu söyleyemeyeceğim maalesef. Kötü olmuş. R O G Chakram'ın üzerinde PixArt'ın otuz üç otuz beş modeli sensörü bulunuyor arkadaşlar. Bu sensör bizlere on altı bin D P I'ye kadar hassasiyet sağlıyor. Ve yine D P I tuşunu kullanarak yazılım üzerinden değiştirilebilen dört tane hazır ayar arasında geçiş yapabiliyoruz. Mouse'umuz kablosuz şarjı destekliyor arkadaşlar. Bunu da buradan belirtelim. Eğer kablosuz şarj standınız yoksa mouse'u şarj etmek çok kolay. Bu işlemi de kutunun içerisinden çıkan Type C kablosuyla yapıyoruz. Hızlı şarj özelliğine sahip olan R O G Chakram sadece on beş dakikalık bir şarj seansı sonrasında bize iki saatlik bir kullanım ömrü sunuyor arkadaşlar. Bunun haricinde mouse'umuz tam dolu batarya ile R G B'ler kapalıyken yetmiş dokuz saat, R G B'ler açıkken ise kırk sekiz saat boyunca kullanılabiliyor. Armoury iki uygulaması üzerinden R O G Chakram'ı yönetecek olursak da karşımıza şöyle bir ekran çıkıyor arkadaşlar. Sol tarafta görmüş olduğunuz profil bir, iki ve üç kısımlarından mouse için üç farklı profil özelliği oluşturabiliyoruz. Bunun haricinde mouse'un üzerindeki tüm tuşlar programlanabilir, makro atanabilir konumda. Üzerine tıkladığınızda tuş için hangi fonksiyonu istiyorsanız buradan ulaşabiliyorsunuz. Bunun haricinde mouse'un üzerinde bulunan joystick'e herhangi bir makro atayabiliyorsunuz. Performans kısmına baktığımızda da videonun içinde de bahsettiğim dört adet hazır D P I ayarı seçeneği burada bizi karşılıyor. Bu seçenekleri istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Bunun haricinde Angle Snapping seçeneğiyle mouse'u hareket ettirirken daha düz bir çizgi çizmemizi sağlıyor. Bunun haricinde de polling rate'imizi ve tuş tepkime süresini yine bu sekme altında değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Üçüncü sekmenin altında ise bizi en çok ilgilendiren bölümlerden birisi ışıklandırma karşımıza çıkıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi toplamda yedi farklı animasyonumuz bulunuyor. Bunlardan ilki statik, yani şu an görmüş olduğunuz gibi sabit bir ışık renginde yanıyor. İkinci seçenek olarak nefes alma özelliği bulunuyor arkadaşlar. Bu animasyonu seçersek mouse'umuz nefes alıp veriyor. Üçüncü seçenek Color Cycle özelliği arkadaşlar. Color Cycle özelliğinde de üçüncü seçenek ise Color Cycle özelliği arkadaşlar. Color Cycle'da da gördüğünüz gibi bütün renkleri geziyor mouse'umuz. Color Cycle'ın dışında Reactive diye bir özelliğimiz var. Bunda da bastığınızın Tuşa bastığınız anda ya da herhangi bir şeyi kontrol ettiğiniz anda mouse'unuz ışıklanmaya başlıyor. Hemen altındaki Wave seçeneğiyle de arkadaşlar görmüş olduğunuz R G B dalgalanma olayını yapıyor ama farkındaysanız R G B'ler böyle tıkır tıkır dalgalı dalgalı gidiyor. Animasyonun çok da güzel çalıştığını söyleyemeyeceğim. Buradan yine hız ayarı ve L E D'lerin parlaklık ayarını yapabiliyoruz. Bunun haricinde de hangi yöne gitmesini istiyorsak bunu uygulama üzerinden seçebiliyoruz. Son animasyonumuz ise Comet adında bir animasyon arkadaşlar. Buna tıkladığımızda arada böyle kuyruklu yıldız gibi mouse'umuzun etrafında böyle fırfır geziyor. Son animasyonumuzda arkadaşlar batarya modu özelliği yüzde yetmiş beş ve üzerinde yeşil yanıyor. yüzde yirmi beş ile yetmiş beş arası mavi yanıyor. yüzde yirmi beş ve altına düşerse de kırmızıları yakmaya başlıyor mouse'umuz. Lighting sekmesinin yanında kalibrasyon sekmesi bulunuyor arkadaşlar ve son sekme power sekmesi bizim burada güç tasarrufu yapmak için istediğimiz ayarları seçmemizi sağlıyor. Genel olarak Armoury iki uygulaması da bu şekildeydi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim mouse'la ilgili fikirlerime gelecek olursak ben R O G Chakram modelini genel olarak çok beğendim. Tasarım, R G B, kullanım kolaylığı, bunun haricinde kutunun içerisinden çıkan ekstra switchler, bunun haricinde yazılımı sorunsuz bir şekilde çalışıyor ve her ne kadar kullanmasam da mouse'un üzerinde bulunan joystick oyunlar ve çizimler konusunda bir fark yaratabilir. Bunun haricinde mouse'umuz birazcık ağır arkadaşlar. Dolayısıyla ağır bir mouse kullanmayı seviyorsanız size kesinlikle tavsiye edebileceğim modellerden birisi kendisi. Kesinlikle belirtmem gereken detaylardan birisi de şu. Tabii ki sadece bu mouse için değil ama genel itibariyle bağlantı kalitesi yüksek kablosuz mouse'lar için bahsedebileceğim bir detay bu. Kablodan kurtulunca gerçekten oyunlardaki performans artışımı net bir şekilde gördüm diyebilirim. Kısacası şöyle söyleyebilirim. Eğer bağlantı gücü yüksek kablosuz bir mouse kullanma şansınız varsa kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ben bu konuda inanılmaz bir şekilde rahat ettim bu mouse'da. Tüm bunların dışında mouse'u biraz da gömmeye çalışacak olursak arkadaşlar belki fiyat konusunda birazcık üzerine gidebiliriz. Çünkü dediğim gibi bulabildiğim en uygun fiyat bin yüz T L civarındaydı. Ama yapacak bir şey yok işte, dolar kuru. Onlar yüz altmış dolar alıyor, sen bin yüz liraya burada satın alıyorsun. Hayat. Bunun haricinde eksi diyebileceğim detaylardan birisi de arkadaşlar cihaz ne kadar batarya süresinin kaldığını bize net bir şekilde gösteremiyor. Ya buna yazılım üzerinden bakman lazım ya da yüzde yirmi beşin altına düştüğünde sana kırmızı ışıkları yakmaya başlıyor. Ama şöyle bir durum var. yüzde yirmi beş o kadar da düşük bir seviye değil. Yani ben o yüzde yirmi beşte daha bir sürü şeyler yapabilirim. Neden yüzde yirmi beşi biz orada taban diye belirledik? O biraz saçma olmuş. Yani böyle yüzde beş yüzde on kaldığında haber verse en azından sana daha başarılı bir sonuç çıkabilirdi. Ya da en azından minik bir batarya göstergesi konsaydı. Çünkü hali hazırda oldukça pahalı bir mouse kendisi ve bu küçük detay belki işimize yarayabilirdi. Yine eksi taraf diyebileceğim özelliklerden birisi arkadaşlar D P I tuşu mouse'un alt kısmında bulunuyor. Yani dolayısıyla oyun içerisinde D P I ayarını değiştirmek istersen mouse'u yerinden kaldırıp tuşa basıp daha sonra mouse'un hassasiyetini deneyerek kontrol etmek zorunda kalıyorsun. Ama bu D P I tuşu mouse'un üst kısmında bulunsaydı böyle bir sorunumuz olmayacaktı. Bu da bence eksi özelliklerden birisi.
Bunun haricinde arkadaşlar pek de öyle gömebileceğim bir tarafı yok. Genel itibariyle oldukça kaliteli yapıya sahip, güzel, rahat ve güzel performans olan bir mouse. Yani benim genel itibariyle Chakram hakkındaki düşüncelerim bu şekildeydi arkadaşlar diyorum ve izninizle artık videoyu kapatıyorum. Bitti. Chakram. Ve videonun başında da söylediğim gibi arkadaşlar bu tarz gaming ürünlerini daha çok görmek istiyorsanız yapmanız gereken şey çok basit. İlk olarak kanala abone değilseniz kanala abone oluyorsunuz. Bunun dışında videolarımızı beğeniyorsunuz. Bu videoyu mesela beğeniyorsunuz ve bunun haricinde de arkadaşlar incelememi istediğiniz ürünleri yorumlar kısmından bana ulaştırıyorsunuz. Ben de o ürünleri temin etmeye çalışıyorum. Bir an önce incelemelerini çekip size ulaştırmaya çalışıyorum. Böyle bir anlaşma yapalım sizinle. Ürünleri bana söyleyin, ben de onları getirmeye çalışayım. Yine bunun gibi ürün inceleme videolarına ve birbirinden farklı içeriklere bu sağda ve solda görmüş olduğunuz bağlantılardan ulaşabilirsiniz. Bunun dışında da arkadaşlar şu orta kısımda görmüş olduğunuz yuvarlak logodan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Öyle. Kendinize iyi bakın, evde kalın, dikkatli olun, iyi bayramlar, hoşça kalın.